Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Souls I oynayacağız. Evet, I. Bana uyuyor yani, hani ben çok ığlıyorum ya ondan. Press any button diyor. Hadi bakalım basalım ve ne olacağını görelim. Lan daha oyuna başlamadım. Bu ne? Bu ne? Şimdi sunuculara girmeye çalışıyoruz. Harika, gerçekten oyun çok zevkli arkadaşlar. Daha oyuna başlayalı neredeyse yarım saat oldu ve hala sunuculara girmekle uğraşıyorum. Gerçekten oyun çok eğlenceli. Şu an oynarken çok eğleniyorum. Evet, bir saat geçti. Hala sunuculara girebilmiş değilim. Deniyorum hala. Hmm, evet. Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Bir saatten beridir bir şey değişmedi. Tekrar deniyorum. Oyunun ilk bir saati çok eğlenceli arkadaşlar. Yani, e, oyunun hani olayını direkt gösteriyor size. Sürekli deniyorsunuz, deniyorsunuz ama karşılığında hiçbir şey alamıyorsunuz görüldüğü üzere. Lanet olsun lan sana. Yeter be, ben normal başlıyorum.
Yes, indeed.
Aman geç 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 geç. Dark Souls üçte, Dark Souls'larda kim sallıyor ki bunlara?
It is
Oo, en sevdiğim ekran, karakter yaratma ekranı. Ee, isim. <laughs> İsim. İsim var zaten aklımda. Hayır, Türkçe karakter kullanamıyorum, lanet olsun. Bombacı Mülayim. Evet. Şimdi bana dendiği kadarıyla e, en iyi sınıf Deprived dendi. E, ancak yani yani bu kadar da kolay başlamak istemiyorum oyuna. Hani en iyi sınıfla başlamak yani haksızlık olur. Ben de o yüzden e, oyuna Knight'la başlayacağım. Gift. Doğum günüm geçeli yalnız iki üç ay oldu. Ne gift'i? Face. Aha, en sevdiğim kısım. Bombacı Mülayim'in nasıl bir tipi olmalı? Hmm. Bombacı Mülayim uzaylı değil bir kere. O yüzden bunu geçiyorum. Yahu bombacı Mülayim uzaylı değil diye kaç defa diyeceğim ben? Yok, oyun anlamıyor. Kardeşim uzaylı değil diyorum. En insana benzeyen şu ya. Bunu alayım bari. Aha, sesler. Güzel. Harika.
Oyunu şu an yani ben tüm atmosferini tattım şu sesleri dinleyerek. Yani yeter. Bundan sonrasını oynamama da bence gerek yok. Kimsenin umrunda değil, Dark Souls üç oynuyoruz. Eş mi? Şimdi eş ne alaka ki yani, Pokemon'dan mı geldik anlamıyorum ki. Target lock. Kilitlendim target'e. Höst lan. Hadi lan. Hadi lan. Kimsin sen? Bu ne? Ashen Estus Flask. O ne? Back guard. On guard. Behind an enemy R bir. Pek de kritik bir vuruş olmadı. Yani diğerlerinden pek bir farkını göremedim ben. Bu oyun çok kolaymış. Herkese tek atıyorum. Harbiden çok kolay ya. Bu ne lan? Ah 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 ah. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you. Ne mesajı? Use item. Ne item'ı ya? Kick mi? Oha. Kapıcı tekmesi var. Oyunda kapıcı tekmesi var. Yes. Yes, işte bu. İşte bu. Aman tanrım, nereye gidiyorum ben? Aha, bonfire. Vallahi bonfire. Fading Soul mu? Selam. Sana da selam. Senden senden de Fading Soul. No. No, fuck you. Ya sen nasıl villager'sın ya? Bıçakla kılıçla geziyorsun. Ne yani, olayınız ne? Oha, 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 oha. Bu mu lan zor dediğiniz oyun? Bu mu zor dediğiniz oyun? Allah'ım ya. Remove sword. Ya ben adamın kılıcını bile çalarım oğlum. Bu mu zor dediğiniz oyun? Adamın kılıcını çaldım. O what? Ee, şey. Ee, oha. Aa!
Şaka yapmıştım ben. Şaka yaptım ben. Ama ben şaka yaptım. Şaka yaptım. Oyun zor, tamam, oyun zor. Oyun zor, tamam, oyun zor. Oyun zor, oyun zor, tamam, oyun zor. Oyun zor. En, en zor oyun sensin, tamam. Tamam, en zor oyunsun. Oha! Oha! Hayır, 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 hayır. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Tamam, en zor oyun sensin paşa. En zor oyun sensin, tamam. Ne olur, ne olur beni bırak, ne olur. Ah! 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 Hayır, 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 hayır. Ama öleceğim. Öldüm. Harika, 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 harika! Sizlerle hiç uğraşacak vaktim yok. Ya ama bak şimdi bu yani hiç olmadı. Bu kadar yarım yamalak canla boss'a gidecek halim yok. Salın beni abi. Ah, ah, ah. Salın beni, ben boss'a dalayım. Gir içeri. Tamam. Şimdi ben şuradan soul'larımı alayım mı önce? Ha? Hoppa. Aa, hoppa ama hoppa. Ama bak hocam, bu yaptığın çok ayıp. Yani bunu konuşup anlaşabiliriz bence, oturup bak işte. Konuşup anlaşabilirdik. Deneme üç. Şu gerizekalıları peşimden bir şey dersem sen ağzını kırarım. Oha, tepeden başka bir tane daha geldi. Ne oluyor ya, ben boss'a gidiyorum. Boss. Gandır, en büyük düşmanın geldi. Ezeli rakibin, ah. Ezeli rakip falan değilim şimdi, bir dakika şunu alayım. Şaka yaptım ezeli falan derken hani yani sen de çok abartma ya. Hani ezeli falan derken şakaydı o. Şaka şaka. Şaka. Şaka oğlum ya. Aa, acıyor. Ya niye kapıcı tekmesi atıyorsun? Sence buna kapıcı tekmesi işe yarar mı? Ha? Ha? Ha?
Hocam bir dur, anlaşabiliriz. Bak millete rehber tadında seri çekiyorum şurada. Aslında rehber yani işini görüyor. Nasıl oynanmayacağını ben gösteriyorum zaten. O yüzden... Oha, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Gandır mısın? Nesin? Ne zıkkımsın? Hocam yani bir ilk boss'a göre çok zorsun yani. Bir tane daha vursam ölecek. Bitti. Cici. Cici. Niye abarttınız? O kadar da zor değilmiş. O kadar da zor değilmiş. Niye abarttınız o kadar? Hiç zor değilmiş. Niye abarttınız ki? Niye abarttınız ki? Niye, niye abarttınız? Niye abarttınız? Zor değil. Zor değil. Değil. Zor değil. Come on baby, light my bonfire. Yok, ol, olmuyor. Olmuyor, tamam. Bir dakika, ben niye yanıyorum? Abi yanıyorum ben. Abi oyun Allah'ım zorla yani boss öldürüyoruz. On, daha da zorlaştırıyor kendini. What the fuck? Gel lan buraya. Ya da ah pe Perry yapacaktım sana. Katy Perry yapacaktım sana. Espri de evet, gülün. Nereye gitmem gerekiyor? Nereye gitmem gerekiyor? Aman tanrım, ah, çok güzel görünüyor her şey. Selametle. Şuradan direkt içeri girmek bence daha mantıklı. Firelink Shrine. Burası nere? Ben niye heyecan yaptım? Sen kimsin?
Ah, and not well, you're not alone,
Evet, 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 evet. Haklısın, çok haklısın.
don't you?
Çok haklısın, kesinlikle haklısın.
Or asking to talk.
Çok haklısın, kesinlikle hikayede, hikaye çok harika.
Or asking to talk.
Hikaye süper. Merhaba.
Welcome to the bonfire.
Ablamız yalnız çok hayatından bezmiş gibi konuşuyor. Ben bunu ne yapıyorum? Ne yaptım? Bonfire yaptım. Harikayım. Organize storage box, burn undead bone shard. What the fuck are those? En ufak bir fikrim yok. Hadi gidelim. Nereden devam edeceğim acaba? Nereden? Buradan mı? Babacım sen kimsin? Oo bir dakika, sen çok şeyli geldin bir. Wow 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 wow.
Hocam sen çok heyecanlı geliyorsun. Sen çok heyecanlı geliyorsun. Oyundaki ikinci boss musun? Anlamadım. Oyundaki ikinci boss beyler bu. Sen ağzını kırarım. Bu kim ya? Oo! Oo! O nasıl peri atmaktır şerefsiz? O ne yaptı? Oğlum bu normal bir şey değil mi? Adam değil mi lan? Lan bu ne yapıyor lan? Lan öldüm lan. Burası nereye çıkıyor lan? Bir yere çıkmıyor. Niye bir yere çıkmıyor orası? Bir dakika, ben biraz önce buradan gelmedim mi? Oyun. Oyun. Ee, what? Dışarıyı yüklemem bu kadar uzun mu sürdü? İntikamımı almaya geldim. Merhaba. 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 İntikam vakti. Gel bakayım. Ee, ya da tamam sen beni döv. Ya da dövme bence yeter. Aga sen nesin ya? Sen nesin ya? Al ya. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne lan? Bu ne? Bu, bu ne bu? Bu ne bu? <sighs> Evet. Evet. Beni elli kere öldürmüş olabilir. Evet, elli kere öldürmüş olabilir ama alacağım, intikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. Eğer oyun yüklenirse Allah'ım ne gerizekalıca bir şey bu. Allah senin PlayStation dört kara kara evet. PlayStation dört kara. Allah'ın hakkı elli birdir de diyorlar. Yani derler öyle bir şeyler. Bilmiyorum öyle bir şey var mı? En ufak bir fikrim yok. Ben sana peri atamıyor muyum? Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Bunu elli önceki elli denememde de kendime sordum ama atamıyorum işte Sabri. Atamıyorsun Sabri. Atamıyorsun. O ya sikerler lan. Sikerler böyle oyunu lan. Bu ne lan?